iki bin yirmi künyeli yüz sekiz iki yüz yetmiş üç numaralı erkek bir kuş. Arkadaşlar kuşun diğer ayağında İhsan Sarıyer'in damızlık kuşları için taktığı isim künyesi var arkadaşlar. Elde uzun bir kuş. Kuşun sırtı beli güzel. İnce telenkli. Kuşun tüy yapısı güzel, sağlıklı arkadaşlar. Kasları iyi, çok hafif düşük kemikli arkadaşlar. Varla yok arasında. Hayırlı olsun. Kuş Manisa'dan İhsan Sarıyer'in kuşun baba attı o gün Köse, mister Kalimançi'nin tam kardeşi, kuşun anne attı Ali Aktaş. Annesi uçmuş. iki bin on sekiz Ege Derbi yarı final şampiyonu. Final on yedincisi As beş olmuş kuşun annesi. E, kuşun arkadaşlar babadan kardeşleri uçmuş. Yenişehir'de final elli iki, As kırk sekiz olmuş. Kırpınar'da da uçmuş. Kırpınar'da final otuz yedi, As altı olmuş. Kuşun kendi yavrusu iki bin yirmi dört Derbi on Balıkesir'de arkadaşlar. iki yüz altmış kilometre altıncı olmuş arkadaşlar. Hayırlı olsun.